Herkese esenlikler diliyorum. Bu videomda yolculukta namazdan bahsedeceğim. Beni takip eden dostlarım bilirler ki daha önceden namaz serisini çekmiştim ve burada seferilik namazının ne olduğunu ya da ne olmadığını anlatmıştım. Dolayısıyla da bu videoda aynı konuları tekrar etmeyeceğim. Neden bahsedeceğim? Bugün aktüel ve aynı zamanda ciddi bir sorun olarak karşımızda duran ve çok da dillendirilmeyen bir mevzuyu ele alacağım. Zira geçenlerde bir yolcu otobüsünde namaz molası ile ilgili tartışma oldu. Bu tartışma e, gündeme gelince ben de bu konuyla ilgili düşüncelerimi aktarmak için karşınıza geçmiş bulunuyorum. Öncelikle baştan belirteyim ki yolculuk namazı deyince hemen aklımıza seferilik namazı geliyor. Yalnız baştan belirteyim ki seferilik diye bir namaz yoktur. Tabii bu biraz kışkırtıcı gelebilir size. İzah edeceğim. Ne olduğunu anlatacağım. O zaman siz de e, zannediyorum bana hak verirsiniz. Aslında seferde namaz kısaltma olarak bilinen hadise de tamamen bir çarpıtmadır bu anlamda. Zira rekatları kısaltma meselesi yolculukta değil, korku namazı ile alakalı bir e, uygulamadır. Yani bunun yolculukla alakası, uzaktan yakından alakası yoktur. Peki olay nedir hocam? E, rivayetlere göre Hazreti Peygamber bu Zatür Rika seferi denir. E, sefer dönüşünde ki aslında Benü Lihyan seferidir ama Zatür Rika e, seferi dönüşünde e, yaşandığı iddia edilen bir olay vardır. Nedir bu? Sefer dönüşünde Resulullah bir yerde mola veriyor gece. E, anı, bekçiler dikeldi. Aniden, aniden bir ses duyuluyor. Eyvah basıldık diye. E, yani bekçi bir e, çağrıda bulununca insanlar ciddi ciddi korkuyorlar ve baskına uğradık korkusu yaşıyorlar. Hazreti Peygamber de onların bu korkularını gidermek için e, namaza kaldırıyor ve namaz kıldırıyor. Bununla ilgili uygulama gelmiş yolculuk namazı olarak sunulmuştur. Alakası yoktur. Dikkat ederseniz Hazreti Peygamber güneş ve ay tutulmaları sırasında da namaz kıldırmıştır. Mesela ayın kurtulmasına kadar, güneşin kurtulmasına kadar uzun süre namaz kıldığı veya ashabıyla birlikte toplu kıldığına dair rivayetler vardır. Bu itibarla da buradaki hadise Kur'an'a yansımış. Her ne kadar güneş ve ay tutulması yansımamışsa da korku sırasında kılınan namaz Nisa suresinin yüz bir ile yüz üçüncü ayetlerinde yer almıştır. Burada ayetler ne söylüyor? Düşman saldırısı söz konusu olduğu zaman bir kısmınız beklesin, bir kısmınız da Resulullah'la birlikte, Resul'le birlikte namaz kılsınlar. İşte ayette anlatılan da şudur. Peygamberimizle e, müminlerin bir kısmı namaza duruyorlar. Birinci rekat kılınınca ki e, ayetteki ifadeyle feize secedu, yani onlar birinci rekatı kılınca cemaat olanlar ayrılıyorlar. Bu sefer silahlı grup geliyor. Peygamber namazdan ayrılmıyor. Onlar peygamberimizle birlikte namaz kılıyorlar. Peygamber ikinci rekatı kılarken bunlar birinci rekatı kılmış oluyor. Daha sonradan da peygamber namazı bitiriyor.
Bu bir rekat kılanlar, yani sonradan gelip birinci rekatı kılıp, yani ikinci rekatı kılıp bir rekatı kalanlar kendilerince tamamlıyorlar. Onlar namazdan çıkıyor. Bu sefer de birinci rekatı kılıp ayrılanlar ikinci rekata kılıp tamamlıyorlar. Dolayısıyla da namazlarda rekatların kısaltılması meselesi bundan ibarettir sevgili dostlarım. Ne hazindir ki bu kadar basit bir mesele ayetlerde de son derece açık olduğu halde bu konu izah edilemediği için ortaya ciddi bir kavram kargaşası çıkmış ve yolculuk ya da seferilik diye bir namaz ihdas edilmiş ya da uydurulmuştur. Kesinlikle bu doğru değildir. Medine döneminde Peygamberimizin yaptığı uygulama budur. Üstelik de dediğimiz gibi bu kısaltma, dikkat edin, beş vakit namazla da uzaktan yakından alakası yoktur. Bunun da özellikle altını çizmek gerekir. Diğer yandan bugün bizim zannettiğimiz gibi herhangi bir yolculuğa veya sefere çıktığımız zaman e, namazın kısaltması mevzuu değildir. E, ve ancak bu uygulama anlaşılamadığı için seferide namaz veya seferilik namazı olarak sunulmuş ve büyük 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 alimlerimiz de bununla ilgili bir sürü ahkam kesmişler. Konu bugüne kadar gelmiş ve bir türlü sapla saman ayıklanamamıştır ve yolculukta namaz gibi bir takım meseleler havanda su dövülmüş veya bu bağlamda bir takım fıkhi görüşler ileri sürülmüştür. Oysa ayetlerde yolculuktan değil korkudaki namazdan bahsediliyordur. Diğer bir deyişle beş vakit namazdan değil sadece korkuyu izale için kılınan namazdan söz ediliyordur. Zira çünkü Medine'de yeni bir namaz ihdas olmamıştır. Burada başka bir hususa dikkat çekeyim. E, bakınız Kur'an-ı Kerim'de korku namazı diye bir namaz var. Kaç kişi biliyor bunu? Kaç kişi kılıyor? Hani çok samimiydiniz? Hani namaz deyince akan sular duruyordu. Niye kılmıyorsunuz? Yani kişi korktuğu zaman kaç kişi e, ya durun da bir namaz kılalım, korkumuzu izale olsun diyor. Bakınız e, beni e, takip eden dostlarım bilirler. E, namazın tedrici sürecini anlatırken namazlar Medine döneminde, Mekke döneminde e, yani teşri kılındı, farzlaştı. Ama Medine döneminde bakınız korku namazından bahsediliyor. Yeni bir namaz değildir. Peygamberin uygulaması da rekat kısaltma olarak bilinen hadiseyi birazdan izah edeceğim ama rekat kısaltma olarak bilinen husus budur. Dolayısıyla da e, maalesef alimler bu konuda e, veya fıkıhçılar bu konuda e, yeteri kadar aydınlatıcı bilgi vermedikleri için ortaya ciddi bir problem çıkmış. Zaten bugün bizim din diye bildiğimiz aslında fıkıhçıların e, yani nasıl söyleyeyim, biraz böyle ifadelerimi özenle seçmeye çalışıyorum ama uydurdukları e, bir takım e, kriterlerden başka bir şey değildir. Bu yanlışları da biz dillendirince bunca alim bilmiyordu da siz mi biliyorsunuz? Veya hocam ezberleri bozuyorsunuz oluyor. İşte sizin büyük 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 Alim dediklerinizin geldiği nokta. Bu kadar basit bir mevzuyu insan nasıl çözemez, nasıl göremez? Hadi onlar göremediler. E siz e, veya hoca takımını kastediyorum. Siz niye hala yanlışta ısrar edersiniz? Yani neden biz başkalarının geçmişin e, gölgesi, şemsiyesi altındayız? Hani İmam-ı Azam'ı siz e, imam edinmişsiniz, rehber edinmişsiniz. O kendisinden öncekiler için ne diyor? Hum rical, nahnu rical. Onlar adamsa biz de adamız diyor. Ve her zaman Kur'an-ı Kerim tabi olduklarınız geçmiştekiler ya sizi yanlışa sürüklerse diyor, ne yapacaksınız? Alın size işte bal gibi örneği. Yani buradan siz yolculuk namazı diye bir namaz ihdas etmişsiniz. Günümüze gelmiş koca bir problem çıkmış ama problemi çözemiyorsunuz. Niye? E, problemin kaynağını bilmiyorsunuz ki. Diyanetinden alınız. Hoca takımı hala size kürsülerden ahkam keser. Şimdi eminim bu videonun akabinde de hocam falan hoca böyle dedi, hocam filan hoca böyle dedi diye bana da bir sürü e, akıl veren olacak veya yorum yapan olacak. İnsanlar görüşlerini bildirirler ama yani e, bir kere biraz daha bir karıştırın, ondan sonra bir takım detayları görürsünüz. Benim ne demek istediğimi de anlarsınız. Sonuç itibarıyla <clears throat> Hazreti Peygamber'in uygulaması bu. Peki yolculukta Peygamberimiz nasıl namaz kılıyordu? Yani namazları kısaltma uygulaması bu. Peki e, yolculukta namazı nasıl kılıyordu diye tekrar soralım. Burada bütün rivayetler müttefiktir ki Hazreti Peygamber sadece e, yolculukta iki rekat namaz kılar. Beni yine takip eden dostlarım bilirler. Namazların rekatlarıyla ilgili bir video çekmiştim. Hatta çok da izlendi. E, ve burada bütün farz namazların iki rekat olduğunu söylüyorum. Dikkat edin buna. Daha sonradan Hazreti Peygamber farzların peşine iki rekat daha kılardı. Nafile kılardı. Ashab da onunla birlikte kılmaya başlayınca Hazreti Peygamber gidin bu namazı evinizde kılın demişti. İşte e, bu nedenle Hazreti Peygamber yolculukta e, yolculuk şartlarını dikkate alarak, dikkat edin burada ayrıca bir de e, ashabın konumunu dikkate alarak iki rekat e, namaz kıldıktan sonra insanların hukukunu da dikkate alıyor ve fazla da namaz kılmıyor. Mesele bundan ibarettir. Sizin yolculuk dediğiniz namaz da budur hocam. Burada ne kısaltma var, ne uzatma var, ne herhangi bir şey var. Sadece Hazreti Peygamber nafile olarak kendisine özgü kıldığı namazı kılmıyor. Yani namazın özünü kılıyor. Mesele bu kadar açıktır. Mesele bu kadar nettir. Fakat bu mevzu aydınlatılamadığı için e, namazları kısaltmış, rekatları kısaltmış, namaz kısaltmaya gelmiş. Nisa suresinin yüz bir yüz üçüncü ayetleri referans gösterilmiş. E, oysa e, herhangi bir durum söz konusu değildir. Ama buradan daha ilginç bir garabet çıkmıştır. Nedir o da? Efendim seferilikte namaz deyince bu sefer bizim insanımız e, hani başlıyor ahkam kesmeye. Yolculukta namaz kılınma mevzu gündeme geliyor. E, sonuçta nedir? Efendim e, İşte bugün seferilikte namazları nasıl kılacağız? Bir kısmı bakarsanız iki rekat kılır, kılar, bir kısmı dört rekat kılar vesaire. E, oysa adamlar, insanlar klimalı arabalarıyla seyahat ediyorlar. Hiçbir sıkıntıları yok. Şayet ramaz, şey, namaz ne derler ona, zaman problemi de yoksa iki değil dört kıl, altı kıl, on kıl ne var yani? Dinlenirken, namaz kılarken hem de e, hani daha da e, faydalı olur vücut için. Dolayısıyla da insanlar ben seferiyim diye iki rekat kılıp kaçıyorlar. Niye kaçamak? Neden? Çünkü böyle kılınmış diye. Ya o o zamanki çöl şartlarındaki yolculuktu. Bugünkü kendi arabanla giderken bu, bu şekilde bir kısalt, kısaltmaya gitmenin bir anlamı yok. Ama gidilebilir mi? Gidilebilir hocam. Yani ben iki rekat kılıp bırakacağım derseniz olur. Bunu başka zaman içinde e, mümkündür. Eğer vaktiniz dar, sıkışıksa vesaire. Geldik buradan e, mukim iken veya seferi iken namaz kılma meselesine. En ciddi problemlerden de birisi budur. Efendim on beş fakihlerin görüşlerine göre şayet on beş gün kişi bir yere gider kalırsa e, oranın mukimi sayılır. Aksi halde e, seferi konumundadır ve o süre içerisinde namazları e, iki rekat kılar. Bunun sebebi nedir biliyor musunuz sevgili dostlarım? Hazreti Peygamber mesela Hudeybiye'ye gidiyor, e, takriben yirmi gün kalıyor. Mekke'nin fethinden sonra takriben on beş gün Mekke'de kalıyor veya Tebuk seferine gidiyor, takriben yirmi gün kalıyor. Yani uzun vadeli yolculuklarda on beş ya da yirmi gün kadar kalıyor. Bizim fakihler buradan çok hassaslar, çok büyük adamlar, çok da önemli şeyler içtihatlarda bulunuyorlar ya. Buradan şunu çıkarıyorlar, e, ortalamasını alıyorlar. Bir kişi on beş günden fazla eğer e, hani mukim olduğu yerden farklı bir yere giderse e, iki rekat kılar. Aksi halde dört kılar diye güya sanki buradan bir çözüm üretmişlerdir. İnsanın gülesi geliyor ama e, tablo budur. Oysa bütünüyle alakasız bir yorumdur ve tamamen e, hani hayali kurgularla üretilen bir e, güya çözümdür. Ona bakarsanız Hazreti Peygamber Mekke'nin fethine yolculuğa çıktı. Bir, iki, iki, üç ayı buldu, döndü, geri geldi. Yani Huneyn vesaire. Aynı şekilde mesela Hayber'in fethine çıktı. Bir buçuk ay kadar sürdü. Şimdi buralarda yer yerde normal kıldığı için işte bu on beş yirmi gün meselesinin çıkmış çıkış noktasını anlatmaya çalıştım. Budur. Dolayısıyla da bu tarz kör taklitçilikle sadece komik oluyoruz. Ama daha komik olan ne vardır? Bunlar gelmiş dinin kaideleri olarak yerleşmiştir. Neden? Çünkü sizin yaptığınız ibadetin e, yani kriterlerini belirleyen kimdir? Peygamber değildir. Kusura bakmayın, fıkıhçılardır. Ve bu fıkıhçıların matematiksel hesaplara döktüğü e, dini kaideler, hükümler de geliyor bugün karşımıza e, problem olarak çıkıyor. Meselenin bu tarafının bir kere e, izah edilmesi gerekiyordu. Yalnız bu noktada maalesef hiç dokunulmuyor buralara. Ee, Ümmeti Muhammed'de bugüne kadar hala kalkmış seferilikte hocam namaz var mı yok mu? Kimisi hamaset yaparak konuşuyor, kimisi de eskilerin masallarını tekrar ediyor. Onun için de seferilik diye bir namaz yoktur. E, seferde namaz kısaltma yoktur. Sadece Resulullah iki rekat kılmış. Bu bir kısaltma değildir. Zaten namazlar iki rekattır. Peygamberimiz yolculuk şartları gereği e, namazı e, dört rekat olarak nafile ile tamamlamamış. E, ancak bizim gelenekte e, namazlar e, Hazreti Ömer'in e, uygulaması olarak farzdan sonra dört rekat şeklinde yaygınlık kazandığı için ve böyle bildiği için dörtten ikiye indirmiş gibi algılıyor. Halbuki sadece iki rekat farzı kılmıştır. Vesselam. Ee, zannediyorum izah etmiş oldum. Merak edenler de zaten bu konuyla ilgili videom vardır. Namazların rekat meselesinin ne olduğunu bütün detayıyla anlatıyorum. Ee, buna değinmeyeceğim fazla videoyu uzatmamak için. Geldik bugüne, asıl soruna, benim üzerinde durmaya çalıştığım konuya. Nedir bu? Bugün tren, otobüs, uçak gibi toplu taşıma araçları vardır. Geçen günde bundan dolayı gündem oldu. E, neymiş? Efendim bir yolcu namaz kılmak için mola verilmesini istemiş. Otobüs şoförü de mola yerleri bellidir, bunun dışında e, duramayız demiş. Son derece de doğru bir şey yapmış. Aman e, firmayı topa tutmuşlar. Ya ne kadar hassasız görebiliyor musunuz ibadet konusunda? Firmayı topa tutmuşuz. Belki de diyebilirim son günlerde en yerinde ve doğru bir açıklamayı bu otobüs firması yaptı. Kutluyorum kendilerini. Son derece yerinde bir açıklamaydı ve bu şekilde ilkeli bir duruş sergilediler. Doğru olanı yapmışlardır. Tebrik ediyorum. Keşke böyle ilkeli davranabilsek. Peki toplu taşımalarda başkalarının hukuku var da, bizim namaz kılma hassasiyetimiz var da başkalarının hukukunu biz niçin görmüyoruz? Ve hemen böyle hurra saldırıyoruz? Kişi kalkmış kendisi için özel zaman talep ediyor. Yani otobüsü şöyle düşünelim. kırk kişi var. Peki otuz otuz beş kişinin e, hukuku ne olacak? Bunu hiç dikkate alıyor muyuz? E, namaz kılacakmış. O zaman e, çok mu hassassınız? Kendi arabanızla gidersiniz veya özel araba tutarsınız. Hem e, otobüslerle gideceksiniz toplu taşımaya, hem de toplu taşıma kurallarını ihlal edeceksiniz ve kendinize başkalarının hukukunu hiçe sayarak özel zaman e, tahsis ettireceksiniz. E, bu doğru değildir. Neden doğru değildir? Hocam burada ibadete mi karışırız? Hiç alakası yok. Hiç böyle kalkıp da buralardan linçlemeye e, fırsat, şey yapmayın, dönüştürmeyin, hiç alakası yok. Çözüm mü? Çözümü var hocam. Nedir bunun çözümü? Zaten bir, bir, bir kere sıklıkla otobüsler mola veriyorlar. Bu bir. Ne zaman bu mola verileceğini de söylüyor. Bunu anlaştık mı burada? O zaman ne yaparsınız? Mola verdiği yerde eğer gelecek e, namazın vakti henüz girmemişse e, şeyi kılıp devam edersiniz. Yani öğleyle ikindiyi cem edersiniz. Akşamla yatsıyı cem edersiniz. Zaten sabahları da illaki zaten bir yerde çorba içmek için mola veriyordur. E, bunu yaparsınız. Yani namazları birleştirme diye bir uygulama var. Bunu Resulullah boşuna mı yapmış? Yani Resulullah yapmış oluyor da hem de e, yolculuklarda yapıyor üstelik. Hatta İbn Abbas'a soruyorlar niçin yaptı? Kolaylık olsun diye yaptı diyor. Bakınız siz zorluk çıkarıyorsunuz. Peygamber kolaylıktan bahsediyorum. Peygamberin uygulamasından. Üstelik araçta da namaz kılabilirsiniz. Bunda ne sakıncası var? Efendim kıble tutmaz. Yani kıbleyi sanki milimetrik hesapla mı ta Kabe'yi tutturuyoruz? Kıble dediğimiz nedir hocam? Kıblenin ihdas edildiği dönemde Yahudilerin kıblesiyle veya mabediyle Müslümanların yöneldiği mabedi ayrıştırmak için, netleştirmek için bu bağlamda kişinin safını belirlemesi e, noktasındaki bir tercihtir ve bu bağlamda müminlerin e, yani ortak e, adresi olarak belirlenmiştir. Bu kadar. Yoksa doğuda batıda Allah'ındır. İstediğiniz tarafa dönüp namaz kılarsanız Allah namazınızı kabul eder. Bu kadar. Ama fıkıhçılara göre olursa mutlaka milimetrik hesabı tutturacaksınız. Yetmedi. Üstelik Bakara iki yüz otuz dokuzda binek üzerinden namaz kılınmaktan bahsediyor. Hazreti Peygamber binek üzerinde namaz kılmış. Peki bunu niçin görmüyoruz? Peygamberimiz deve üzerinde namaz kılıyor. Bizimki otobüste namaz kılınca olmuyor. Şu hale bakınız ya. Şu hassasiyete bakınız. Ya komik oluyoruz aslında. Yani şu tartıştığımız konulara bakınız. Gelmiş ibadet, din, bütün şey ibadet bütün dini hayatın içerisini veya sosyal hayatın akışını değiştirecek. Kamu hukuku. Hak getire, kimsenin umurunda değil ki. Peki e, hadi diyelim otobüsü durdurmaya kalktınız. E, uçaktasınız, trendesiniz. O zaman ne yapacaksınız? Ne yapıyorsunuz? Ya cem ediyorsunuz ya gittiğiniz yerde kılıyorsunuz. Buraya sıra gelince nedir yani bu firmaya bu kadar saldırmanızın anlamı? Çok mu hassassınız? O yüzden diyorum peygamber deve üzerinde kıldı. Otobüs üzerinde kılınca ne oluyor? Uçakta kılarsan ne oluyor? Kaldı ki ben mesela birçok kez uçakta namaz kılmışım. Otobüste yani çok uzun sürede seyahat etmiyorum ama ettiğim zaman da kıldığım olmuştur. Keza Ali İmran yüz doksan birde ne diyor? Bakınız şimdi onlar ayaktayken, otururken, yan yatarken Allah'ı zikrederler. E nedir? Mesela peygamber deve üzerinde namaz kıldığı zaman ruku secde mi ediyordu? Hayır. Siz namazı sadece e, formel hale gelmiş ruku secdeden ibaret görünce mesele zaten burada düğümleniyor. Bu bir e, ibadettir ve bu yani e, bu bağlamda Allah'ı tesbih etmektir. E, siz de e, bu şekilde ibadet edersiniz. Secdede edebilirsiniz bulunduğunuz yerde. Yani e, çok rahat. Nitekim de yani bu uygulanmayacak diye bir şey yoktur. Kendim uyguluyorum en azından. Yan yatarken, otururken veya ayaktayken Allah'ı tesbih ediyorsun ama otobüste edemiyorsun. Ne kadar samimiyiz görüyor musunuz? Bunlar maalesef bu dayatma aslında şey böyle işi gargaraya getirmekten başka bir şey değildir veya biraz daha böyle nahoş kokular geliyor oradan ve bu, bu nobranlıktır. Yani bunun başka bir izahı yoktur.
E, o zaman dediğim gibi uçağı da hızlı treni de durdurun bakayım hadi. Oraya niye kabullenerek biniyorsunuz? E, onun için de biraz mantıklı olmak gerekiyor. E, veya Müslüman az da olsa e, mantıklı olmalı diye düşünüyorum. Namaz için bu derece hassas olanlar ve vaveyla koparan, e, yaygara koparanlar peki başkalarının hukukunu niçin dikkate almıyor? Bakınız Peygamberimiz başkasının hukukunu dikkate alarak e, iki rekattan fazla namaz kılmıyor yolculukta. Veya e, cemaatlerde uzun hacimli sureler okumuyor. Mesela nafile namazlarda çok uzun sureleri okurken e, diğer rekatlarda şey diğer namazlarda bunu yapmıyor. Hatta işte e, şeye gönderdiği e, amillerine veya valilerine de onu diyor. Kolaylaştırın, güçleştirmeyin, müjdeleyin, nefret ettirmeyin. Yani siz getiriyorsunuz, hayatın akışını e, değiştiriyorsunuz ve ondan sonra da dayatıyorsunuz. Bu e, eğer dini bu noktaya getirirseniz insanları kasarsınız. Din insanların hayatının akışına müdahale etmez. Aksine kolaylaştırır. Eğer müdahale edecek boyuta gelmişse orada bir sıkıntı vardır ve burada az önce söylediğim gibi e, pek de hoş olmayan e, bir takım kokular gelmeye başlar. E, namaz için hassas olanlar, peki hırsızlık, yolsuzluk, hukuksuzluk, e, adaletsizlik, e, ne bileyim işte kamu malı hassasiyeti söz konusu olunca niçin bu kadar acaba şey olmuyorsunuz? E, duygularınız kabarıyor, kabarmıyor da bu namaza sıra gelince bu kadar böyle bir anda e, hemen feveran ediyoruz. Bunlar din değil mi? Yani hukuksuzluk din, e, yani dinin içerisinden e, veya dinin e, ihlal edilen temel kaidelerinden biri değil mi? O yüzden biraz eğri oturup doğru bakalım. Yani meseleyi, dindarlığı sadece namazla sabitlerseniz çıkan netice budur. Burada böyle formel e, hale getirilmiş bir e, ibadetten söz ediyoruz ve bu bütün ibadet hayatı buna kilitleniyor. Bu aslında tam bir Emevi mantığıdır. Ne kadar ibadete, namaza yönlendirecekseniz yönlendirin ki beri tarafı görmesinler. Haksızlığı, hukuksuzluğu, adaletsizliği vesaire bunları görmeyin. E, ibadet yapın, tamam, şekil şartlarını yerine getirin, gerisini boş verin mantığından başka bir şey değildir. Peki bir başka soru, çünkü konu ilerliyor, bunu da bari tamamlayayım. <clears throat> O da nedir? Bugün trafik sıkışıklığı meselesi vardır. Özellikle İstanbul gibi yerlerde ciddi bir trafik sorunu ve aynı zamanda bununla beraber namaz meselesi vardır. Uzun süredir bunu düşünüyordum ama e, nasip bugüneymiş. Bunu da bu videoya eklemek istedim. E, peki bu durumlarda ne yapacağız hocam? Şimdi <clears throat> az önce söylediğim gibi trafik sıkışık, e, böyle tin tin ilerliyor. Siz şimdi e, kenara geçip namaz kılsanız e, trafiği daha da kötü hale getireceksiniz. E, yani başka türlü nasıl çözüm bulacaksınız? Hızlı da ilerlemeyeceksiniz. Namaz geçecek. Dediğimiz gibi adam, şeyde, taksideyken e, bulunduğunuz yerde, hatta kendiniz araba sürerken rahatlıkla ibadetinizi yapabilirsiniz. Ya bu din sizin hayatınızı kasmaz.
Ve çok da güzel olur. Hatta trafiğin o, o akışındaki bir takım sinir bozucu şeylerden de biraz relax olursunuz. Yanda oturuyorsanız namazınızı kılarsınız. Güzel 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 huzurlu bir şekilde evinize gidersiniz. Neden acaba bu noktada insanların e, hani tıkanan problemlerine veya e, sorunlarına çözüm üretilemiyor? Diyanet ne yapıyor hocam? Yani bu konular niçin gündeme gelmiyor? Yani bazen de bunun e, yanında mesela cadde ve sokaklarda oldukça da böyle nahoş görüntülerle karşılaşıyoruz ve buralarda da insanlar böyle ibadet edercesine böyle maço tipler vardır. E, sokağın ortasında namaz kılıyor. Ya bu var ya, irite etmekten başka bir şey değildir. Kardeşim, namaz sizin Rabbinizle, Allah'ınızla, Tanrınızla aranızdaki e, dikey ilişkidir. Buna başkasını karıştırmayacaksınız. Buna başkasının hukukunu karıştırmayacaksınız. Bunu siz şov veya gösterişe dönüştürürseniz bu insanları rahatsız eder ve irite etmeye başlar e, yavaş yavaş da. Bu nedenle de ibadet ederken ibadetin ruhundan kopmamak gerekiyor. Kaldı ki ibadetin ruhu da aslında hukuku, hakkı gözetmeyi de beraberinde getirir. Bu itibarla da sıkışık trafiklerde de çok rahatlıkla arabanın içerisinde zikir yapılabilir, Allah zikredilebilir, ibadet yapılabilir, namaz yerine geçer, namazdır bu. Bundan hemen birileri yarın yine bir e, benim için e, bir e, linç kampanyası daha başlatabilir. Hiç umurumda değil. Emin olun hiç umurumda değil. Beni bunlarla asla yıldıramazlar. Ben istediğimi e, söylerim. Benim amacım burada birilerinin art niyet aradığı gibi e, şey değil. E, ne birileriyle dikleşmek ne de e, böyle birilerinin kafasını ifsat etmek. Ben dine bağlı insanım, dinime bağlı insanım. Ömrümü Hazreti Peygamber'in hayatına adamış birisiyim. Ben dik durmayı onun e, örnekliğinden almışımdır. Bu benim siyerden aldığım terbiyedir. E, gitsinler benim eserlerimi okusunlar. O yüzden de böyle e, sosyal medyalardaki linç kampanyalarına da asla prim vermem. Yine de bildiğimi söylerim. Ve bildiğimi de ben asla bunlar mutlak doğrudur demiyorum. Bunlar benim görüşümdür. Din değil. Benim anladığımı anlatıyorum. Siz anlatıyorsunuz oluyor da ben anlatınca niye olmuyor? Sizin ezberlerinizi tekrar etmek zorunda mıyız biz? Geldiğimiz nokta ortada işte. Çözüm üretemiyorsunuz. Tıkandınız. Dinin bütün, bütün, bütün değerlerini iğdiş ettiniz, ifade ettiniz ve tükettiniz. Hala konuşuyorsunuz. Kimse kimseyi korkutamaz. Anayasal, evet ağır aksak da gitse anayasal, anayasal kanunlar çerçevesinde herkes eşittir. Hukuki haklarımız vardır ki sonuna kadar da hukuki haklarımı arayan birisiyim. O yüzden de burada da kimseye ne din kasma derdindeyim ne bir şey. Sadece kendi çalıştığım, özel ilgilendiğim alan olduğu için bu konuyla ilgili kafama takılan veya gördüğüm probleme işaret etmek adına bu videoyu çektim. Umarım faydalı olur. Umarım beğenmişsinizdir. Dinlediğiniz için teşekkürler ediyorum. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.